Görüntü ve ses nasıl, geldi mi size? Bir yazabilir misiniz? Görüntü ve ses geliyor mu arkadaşlar? Biriniz bir belirtebilir mi? Bir kontrollerimizi yapalım. Tamam. Harika. Tamam, güzel. Tekrar merhabalar arkadaşlar. Böyle uzaktan uzaktan sizinle bir ders yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu uzaktan eğitim sürecinde 6. ve 7. hafta, geçtiğimiz hafta 6. hafta ben bazı materyaller yükledim. Bakanlar olmuş, bilmiyorum. Ben de karşılıklı tabii ben sizi göremiyorum, siz beni görebiliyorsunuz ancak. Koşullar bu kadar el veriyor. Şimdi bazı materyaller yükledim. Sizin açınızdan takip kolaylığı olsun diye. Yani içerik olarak bazı yerlerde daha dar, bazı yerlerde daha geniş. Nasıl bu işi yürüteceğimize, buradan nasıl yürüteceğimize dair ki zaten genel yüz yüze eğitimimizde de gideceğimiz sıralama böyleydi. Ancak tabii ki bunu biz bu uzaktan eğitime göre benim bunu tekrar bir daha yapılandırmam gerekti. Şimdi arkadaşlar 6. hafta notu gayet açık, net, yani ne yapacağımıza dair bir şey var. Çizgimiz şöyle: Anayasa ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi kapsamındaki bazı hak ve özgürlükleri Anayasa Mahkemesi'nde bireysel başvuru açısından inceleyeceğiz demiştim ki sizin zaten ödev konularınız da bununla bağlantılıydı. Önce ilk tespitlerimizi yapacağız. Arkasından 7. haftayla ilgili kişi özgürlüğü ve güvenliği hakkına dair bir materyal yükledim sisteme ve kullanacağımız kaynağı, takip edebileceğiniz kaynağı da belirttim yazılı olarak. Şimdi bu kişi özgürlüğü ve güvenliği hakkına ilişkin materyal oldukça geniş ve ayrıntılı. Bu gözünüzü korkutmasın, birkaç haftamızı alacak arkadaşlar. Mesajla da aslında bunun bilgilendirmesini yapmıştım. Şimdi buradan da söyleyeyim. Hafta hafta yüklemektense ben konu bütünlüğünü bozmamak için tüm konuyu 7. haftaya yükledim. Siz 8 ve 9'da da bunu göreceksiniz zaten. Ben bitirdiğim konuları sisteme yükledim. Siz sırası geldiğinde ancak görebiliyorsunuz. Konuyu parça parça işleyeceğiz tabii haliyle. Bunun da nedenlerinden birisi bizim Burada online dersimizin süresinin gerçek dersimizin süresine göre çok kısıtlı olması. Bu açıklamaları baştan yapayım. Siz de biliyorsunuz zaten. Biraz da hakkaniyetli olmamız gerekiyor. Her ne kadar 45 dakikalık ve artı 15 dakikalık ders süresi var ise de üniversitenin genelinde ve tüm dünyada hatta herkes online sistem üzerine yüklendiği için belki işte kopmalar, girememeler, zorluklar yaşamalar olabilir. Onlara mahal vermemek için belli bir süre zarfında tutacağız. Daha doğrusu süremize riayet etmeye gayret edeceğiz. Peki ne yapacağız? Şimdi Anayasa ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi kapsamındaki bazı hak ve özgürlükler ve bunların Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru açısından inceleme dedik. Bunu yaparken öncelikle bir kere sözleşmenin iç hukuktaki yerine tespitle başlamamız lazım. Nerede? Yani sözleşmelerle diğer iç hukuk hükümleri, normlar arasında nasıl bir ilişki var? Bir sözleşmenin iç hukuktaki yerinin saptanması demek arkadaşlar, bu yasama ya da yargı organına bir takım yükümlülükler getirebilir. Nasıl? Yani sözleşmeye aykırı bir yasa yapmama şeklinde yasama organında karşılık bulabilir veya sözleşmeye aykırı bir yasanın yargı tarafından uygulanmaması şeklinde karşımıza çıkabilir. Peki biz de Türkiye'de sözleşme ile anayasanın ilişkisi, iç hukuk normlarının daha doğrusu ilişkisi nasıl? Bunu 2004 yılında anayasada yapılan bir değişiklikle temel hak ve özgürlüklere ilişkin sözleşmeler açısından durum açıklığa kavuşturuldu. Nasıl bir düzenleme bu? Anayasanın 90. maddesi son cümlesinde, 5. fıkra son cümlesinde diyor ki usulüne göre yürürlüğe konulmuş temel hak ve özgürlüklere ilişkin milletler arası anlaşmalarla kanunların aynı konuda farklı hükümler içermesi nedeniyle çıkabilecek uyuşmazlıklarda milletler arası antlaşma hükümleri esas alınır. Şimdi diyor ki bu ilgili hükümde temel hak ve özgürlüklere ilişkin sözleşme. Yani burada şunu mu düşüneceğiz? Şöyle bir soru karşımıza çıkıyor. Bir sözleşmenin isminin işte bilmem ne insan hakları sözleşmesi, bilmem ne özgürlükler sözleşmesi şeklinde. Yani mutlaka bir adının bir hak ve özgürlüklere ilişkin bir sözleşme olmasını mı anlayacağız? Yoksa isimce isminde bir soru sormuyorum bu arada. Nasıl Mustafa cevap yazmışsın? Ya bu ilişkiyi tespit etmeye çalışıyoruz. Yani kafalarda böyle bir soru oluşuyor demiştik. Devam ediyorum zaten. Soru soracağım zamanlarda belirtirim bu bir sorudur diye, tamam mı?
Nasıl bir ilişki var? Yani sözleşmenin ismi, sözleşmenin kendisi mutlaka hak ve özgürlüklere ilişkin bir sözleşme mi olacak? Yoksa herhangi bir uluslararası sözleşme olup da içinde temel hak ve özgürlüklere ilişkin hükümler de barındırabilir mi? Bunları da dikkate alacak mıyız? Bu ikilemler ortaya çıkıyor. Tabii ki bu ifadeyi, anayasada geçen temel hak ve özgürlüklere ilişkin sözleşme ifadesini, bu ilişkin ifadesini temel hak ve özgürlükleri koruma ve güvence sağlayan sözleşme şeklinde ele alırsak kapsamı, yani hak ve özgürlüklerin korunması anlayışını genişletmiş ve daha elverişli bir bakış açısı sağlamış oluruz. Bu nedenle içeriğindeki hükümler itibariyle temel hak ve özgürlükleri ilgilendiren ama ismi doğrudan, sadece isim değil, doğrudan temel hak ve özgürlüklere ilişkin bir sözleşme olmasa dahi içeriğindeki hükümler eğer hak ve özgürlüklerle ilgili ise bu tür sözleşmeleri de bu kapsam dahilinde görmek, yani güvence getiren, hak ve özgürlüklere güvence getiren bütün uluslararası sözleşmeleri yasalar karşısında anayasanın 90. maddesinin son fıkrası hükmü bağlamında dikkate almak gerekir. Yani bunu bu biçimde anlamak gerekir. Çünkü hak ve özgürlüklerin korunmasına elverişli olacaktır. Bunu sağlayacaktır. Peki anayasanın 90. maddesi karşısında Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin durumu ne? Bir kere yasama ve yargı organı bakımından bir takım yükümlülükler ortaya çıkıyor. Ne demek? Yargıda yargıç eğer Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve ek protokolleri hükümlerinin bir yasa ile çatışması durumunda davaya bakan yargıcın sözleşme ve ek protokolleri uygulama yükümlülüğü açıktır. Anayasanın 90. maddesi hükmü gereği. Ne yapar? Ulusal yargıç tabii ki sözleşmeyi yorumlarken, yani bir çatışma durumunda, yasa ile sözleşme hükmünün çatışması durumunda sözleşmeyi yorumlayacak. Sözleşmeyi yorumlarken de doğal olarak Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni kim yorumlar? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. İçtihatlarında sözleşmeyi yorumlar. Öyleyse AİHM kararlarına uygun bir biçimde yorum yapmalıdır diyoruz. Bir başka bir yükümlülük daha ortaya çıkıyor. Bu da yasama organı bakımından bir yükümlülük. Ne yapar? Yani yargı organı bir yasa ile, yasa normu ile sözleşme hükmünün çeliştiğini, çatıştığını belirlediği halde bu yasamanın, daha doğrusu bu yasanın, düzeltiyorum, Uygulanmaması emrediliyor. Yani yargı organı bunu ihmal edecek. Yargı organı mahkeme tarafından ihmal edilecek bir yasayı da yasama organının kabul etme özgürlüğüne sahip olduğu söylenemez. Yani parlamentoda sözleşmeyle çatışan bir ve yargı tarafından uygulanamayacak olan bir yasayı kabul etmeyecektir. Peki Anayasa Mahkemesi bu duruma nasıl yaklaşıyor? Anayasa Mahkemesi kararlarına baktığımızda insan haklarına ilişkin sözleşmelere, koruma ve güvence sağlayan sözleşmelere hem çeşitli şekillerde doğrudan atıf yapıyor, bazen somut bir sözleşmenin hükümlerini kullanıyor, bazen uluslararası hukuka atıf yapıyor, göndermede bulunuyor veya hem Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi gibi hem de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına göndermede bulunuyor arkadaşlar. Ama sözleşme ile, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile iç hukuk ilişkisini, iç hukuktaki yerini temel olarak belirlemiş olduk. Yani bir yasa normu ile bir sözleşme hükmünün çatışması halinde sözleşme hükmü esas alınacaktır diyor anayasa. Buna göre de hem yargı organı hem yasama organı düzenlemelerini, işte kararlarını ya da yasalarını buna göre yapmak durumunda. Peki gelelim kişi özgürlüğü ve güvenliği hakkı meselesine. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 5. maddesinde düzenleniyor. Anayasanın da 19. maddesi. Yine bunu size temel kaynak olarak önerdiğim Sibel İnceoğlu'nun kitabından lütfen bu konuya bakmaya çalışın. Orada kitabın editörüdür, bölümler halinde yazılmıştır. Bu konu çok geniş bir şekilde ele alınmıştır. Biz bu konuya nasıl yaklaşacağız? Bir kere teorik olarak arkadaşlar, bu hak ve özgürlüğün kapsamı ve genel özellikleri neler? Daha doğrusu sözleşmede ve anayasada böyle düzenleniyor. Bir kere kapsamı, hakkın kapsamı, içeriği, genel özellikleri yer alıyor. Bununla beraber hemen alt bentlerde ve fıkralarda hakkın istisnalarına yer veriliyor. Yani bu özgürlük kural, kişi özgürlüğü ve güvenliği kural, fakat bu hakka belirli durumlarda, istisnai durumlarda müdahale yapılabileceği belirleniyor. Hakkın istisnaları var. Daha sonra da düzenleme şöyle devam ediyor. Özgürlüğünden yoksun bırakılan kişilerin hakları neler? Yani bu istisna ile karşı karşıya kalacak olan kimselerin hakları neler? Böyle bu üç temel başlığımız var. Konuya ilişkin içtihatları, yani Anayasa Mahkemesi'nin özellikle bireysel başvuru neticesinde vermiş olduğu kararları taradım ben. Bazı kararları sonda verdim. Bazıları Konunun bağlamında, ilgisi noktasında tabii ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları için de geçerli bu. Konunun ilgili yerlerine yedirilmiş şekilde de var. Sonunda da tespit ettiğim kararlar var. Biz bugün kapsamına şöyle bir bakacağız arkadaşlar. Yani genel çerçeve nasıl, bunu görmeye çalışacağız. Hafta hafta ilerleyeceğiz. Konu çünkü geniş ama gözünüzü korkutmasın. Aşama aşama gitmeye gayret edeceğim. Şimdi önce sözleşmenin hükmüne bakmak lazım. Sonra da anayasada nasıl bir düzenleme var. Hatta görsel olarak takip kolaylığını sağlamak açısından ben hem sözleşme hükmünü açıkça materyalin içine ekledim. Hem de anayasanın 19. maddesini materyalin içine. Sözleşmede 5. madde arkadaşlar kişi özgürlüğü ve güvenliği. Yani konu belli, üstelik materyal de var. Doğrudan oradan da bakabilirsiniz. Yani şeyi takip edin. Uzaktan eğitim sürecini yüklediğim dokümanları bir şekilde takip edin. Kaynakları zaten söylüyorum ben size. Sözleşmenin 5. maddesi. Şimdi sözleşmede nasıl düzenleniyor 5. maddede? Maddeye baktığımızda hem kapsamlı bir şekilde haklara yer veriliyor hem de istisnalara yer veriliyor. Ancak bu istisnalar sayılıdır. Yani az önce söyledim. Temel kural kişi özgürlüğü ve güvenliği hakkına sahip olmak. Kural bu, özgürlük. Ama istisnası neler? Bu hakkı belirli koşullarda müdahale edilebileceği. Bu müdahale edilebilecek olan durumlarda, istisnalarda sözleşmenin 5. maddesinin fıkralarında, bentlerinde tek tek sayılmıştır ve genişletilemez. Genişletilmesi mümkün değildir arkadaşlar. Yani kişi özgürlüğünden nasıl yoksun bırakılabilecek, hangi hallerde yoksun bırakılabilecek tüketici bir listesi yapılmıştır. İstisnalar derken bunu anlamamız gerekiyor. Hakkın öznesi bakımından bir ayrım yapılmamıştır. Çünkü zaten madde herkes diye başlıyor. Herkes kişi özgürlüğü ve güvenliği hakkına sahiptir. Hemen araya bir soru sormak istiyorum. Kişi özgürlüğü ve güvenliği hakkını şöyle geçmiş bilgilerimizi, birinci dönem bilgilerimizi bir yokladığımızda nerede gördük? Yani bildirilerde ya da gelişme, hak ve özgürlüklerin gelişmesi bağlamında düşündüğümüzde nerede karşımıza çıktı? Hatırlayabilen var mı? İnsan haklarının kavramsal çerçevesini, arkasından genel özelliklerini işledikten sonra insan haklarının pozitif hukuka geçişini görmüştük sizinle. Pozitif hukukta işte dünya üzerinde gelişme, tarihsel süreç içerisinde bazı özgürlük, hak ve özgürlük bildirileri vardır dedik ve bunlara tek tek yer verdik. İngiliz bildirileri, Fransız yurttaş, insan ve yurttaş hakları bildirisi, Amerikan bildirisi. Bunların içerisinde kişi özgürlüğü ve güvenliği hakkıyla bağlantılı olarak bir bildiri aklınıza geliyor mu? Yazabilecek olan var mı? Söyleyebilecek olan var mı?
Bill of Rights mı yoksa doğrudan Bill of Rights daha sonra. Habeas corpus aklınıza geliyor mu arkadaşlar? Habeas corpus. Ha, şöyle demiştim, hani bedenine sahipsin, haksız tutuklamaya karşı. Çok daha önce de tabii düzenlemeler var ama habeas corpus aklınıza gelsin. Tamam mı? Evet, hatırlayanlar var, yazanlar oldu. Peki dönelim. Dedik ki hakka sahip olmak, hak temel kural hakkın varlığı. İstisnalar ise hakka hangi durumlarda müdahale yapılabileceğini gösteriyor dedik. Bu yani özgürlükten mahrum bırakmama kural, peki nasıl bu özgürlükten yoksun bırakılma durumu hangi hallerde olabilecek, nasıl olabilecek? Önce bunun bir temel unsurları var. Objektif ve subjektif unsuru var. İki unsuru var. Bu yoksun bırakılma arkadaşlar, objektif unsuru şu: kişinin önemsiz sayılamayacak bir süre tutulmuş olması. Önemsiz sayılamayacak bir süre tutulmuş olması. Sübjektif unsuru ise bu tutulma süresi için kişinin açık bir rızasının olmaması. Peki önemsiz sayılamayacak süreden ne anlıyoruz? Yani bununla ilgili, bu objektif unsurla ilgili bir asgari süre belirlemesi yok. Yani şu durumda 1 saat, 1 gün, 3 saat, 5 saat gibi bir süre söz konusu değil. Somut olayın özelliklerine bakılacak arkadaşlar. Yani bazen 1 saatlik bir tutulma, özgürlüğünden yoksun bırakılma hakkı ihlal edecek, özgürlüğü ihlal edecek bir durum yaratabilir. Bazen bu süre daha uzun olabilir. Buna bakacağız. Bu asgari bir süre söz konusu değil ama durumun kendisine bakılarak tespit yapılır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de böyle diyor. Yani bir kişinin özgürlüğünden yoksun bırakıp bırakılmadığının tespitini yaparken kişinin içinde bulunduğu durumdan hareket etmek gerekir. Yani somut olaya bakmak gerekir. Yoksun bırakılmanın türü nedir? Süresi nedir? Etkileri nasıl? Söz konusu tedbirin uygulama şekli nedir? Bunların göz önünde bulundurulması gerekiyor deniyor. Yani her somut olay kendi içerisinde değerlendirilmek durumunda, bunu unutmayalım. Aynı zamanda şöyle de belirtiliyor. Bu özgürlüğünden yoksun bırakılma durumu illa kapalı bir kamusal kurumda olmak zorunda değil. Yani bir işte ev hapsi olabilir, oda hapsi olabilir veya örnekler veriliyor. İşte kişinin sınır dışı edilmek üzere havalimanında transit geçiş noktasında bekletilmesi, burada tutulması da özgürlükten yoksun bırakılma kapsamında değerlendirilebilir deniyor. Sübjektif unsur bakımından dedik ki kişinin bu tutulma süresi içerisinde bir rızanın, açık bir rızasının, geçerli bir rızasının olup olmaması durumudur. Olmaması halinde tabii ki bir ihlalden söz edeceğiz. Peki, şimdi sözleşme bu şekilde düzenleme içeriyor da Devletlere nasıl bir yükümlülük yüklüyor ve ne yapacak? Yani sözleşmede açıkça hakkın kapsamı var dedik. Aynı zamanda bu hakka, bu özgürlüğe nasıl müdahale edilecek? Hangi koşullarda müdahale edilebilecek? O istisna dediğimiz şeyler nasıl ortaya çıkıyor? Veya kapsamı bağlamında da düşündüğümüzde devlet bu hak ve özgürlükle karşı karşıya kaldığında ne gibi yükümlülük altına giriyor? Bir kere devletin öncelikli yükümlülüğü tabii ki müdahale etmemek şeklinde olacak. Yani bir negatif yükümlülüğü var. Çünkü kişi özgürlüğü ve güvenliği hakkı özellikle sözleşmede sayılan esaslara aykırı olarak müdahale etmeyecek. Evet, müdahale etme durumları var ama müdahale ederken bu istisnalarda sayılan koşullara uygun davranmak zorunda. Yani buna göre ancak müdahale edebilir. İlk yükümlülüğü tabii ki müdahale etmemek. Peki bu müdahale etmeme, yani negatif yükümlülüğü nereye kadar var? Buna ilişkin de sorular var. Yani devlet kendisi sözleşmede belirtilenin, burada sayılan istisnaların ve aynı zamanda anayasada belirtilen istisnalara aykırı olarak müdahale etmeyecek böyle bir yükümlülüğü var da kendisi bağlamında, devletin kendisi bağlamında. Peki üçüncü kişilerin hareketlerinden, üçüncü kişilerin bir başka kimseyi bu hak ve özgürlükten, kişi özgürlüğünden yoksun bırakma hallerinden mesul mü? Buradaki yükümlülüğü nedir diye tartışmalar var. AİHM bazı tespitlerde bulunmuş. Örneğin kişinin üçüncü kişilerce kamu kurumu dışında bir yerde tutulması sonucu özgürlüğünden yoksun bırakılmada devletin sorumluluğu var mıdır? Bunu tartışmış içtihatlarında. Veya mesela kişi özgürlüğünden yoksun bırakılan yani yoksun bırakılma durumu bir üçüncü kişinin davranışıyla ortaya çıkarsa, yani bir kişiyi özgürlüğünden yoksun bırakan bir üçüncü kişi ise, yani devlet kamu kurumları vesaire değilse, bu üçüncü kişilere karşı açılacak tazminat davalarında da devletin ulusal yargı organlarının iç hukukunun Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 5. maddesindeki hükümlere uygun, onun ruhuna uygun yorum yapması gerektiğine de işaret ediyor Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarında. Dedik ki sözleşmenin 5. maddesinde kişi özgürlüğü ve güvenliği kural, ancak hakka yapılacak müdahaleler ise istisnadır dedik ve bu istisnalar sayılı, genişletilemez şekilde listeli bir biçimde verilmiştir. Tek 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 bentler halinde sayılmıştır. İstisna durumlarında ortaya çıkabilecek özgürlükten yoksun bırakılma durumları bile arkadaşlar, evet istisnalara yer verilmiş, yani bu özgürlüğe müdahale koşulları belirtilmiş ama bu müdahale de keyfi olmamak koşuluyla ancak geçerli olabilecektir. Yani istisnaların yine sözleşmeye, hükümlere uygun olabilmesi bu müdahalelerin keyfi olarak yapılmaması, keyfi koşul olmamak koşuluyla ancak geçerli olabilecek. Peki keyfiliği önleyecek husus ne? Sözleşmede de anayasa hükmünde de açıkça geçiyor. Diyor ki yasanın öngördüğü usulde bir müdahale. Buradan şuna ulaşıyoruz. Bir kere bir yasallık ilkesi olacak. Yani aslında burada bir hak ve özgürlüklerin sınırlandırılması, ona yapılan bir müdahale söz konusu ve biz biliyoruz ki temel hak ve özgürlüklere yapılacak müdahale ilk koşulu ne? Ancak ve ancak kanunla yapılabilir. Yani nasıl yapılabileceği şeklen bir kere kanunda belirtilmiş olmalıdır. Buradan yasallık ilkesine ulaşıyoruz arkadaşlar. Çünkü diyor ki yasanın öngördüğü usulde bir müdahalenin varlığı gereklidir diyor. Ne anlıyoruz yasallık ölçütünden? Kişinin özgürlüğünden yoksun bırakılması ancak sözleşmenin 5. maddesindeki istisnalardan birine girip girmediğini tespit edeceğiz. Bunu değerlendirebilmek için, yani bu istisnalardan birine giriyor mu müdahale, özgürlükten mahrum bırakma, yoksun bırakma durumlarının dayanağı ne? Buna bakacağız. Bunun dayanağını iç hukukta bir yasa ile düzenlenmesi lazım. Yani bu istisnanın, bu müdahalenin dayanağının şeklen bir yasada var olması gerekiyor. Peki hala şeklen bir yasada var olması yeterli bir şey mi? Hayır, biz biliyoruz ki yasal düzenlemenin şeklen var olması tabii ki yeterli değil. Bu düzenlemenin hukuk devleti ilkesi gereğince belirlilik, öngörülebilirlik ve erişilebilirlik unsurlarını da taşıması gerekiyor. Çünkü şöyle düşünelim. Neden yasa diyor? Hak ve özgürlüklere yapılacak müdahaleler, sınırlamalar anayasada da açık olan hükme göre tabii ki ancak yasa ile yapılabilir. Evet, yasa ile yapılacak ama yasanın yapım koşulları, varlığı, işte kendinin niteliği de önemli demiştik. Yani neden yasayla yapılıyor da başka bir düzenlemeyle yapılmıyor? Çünkü yasanın kendisi genel, soyut, objektif nitelikte kuraldır. Yani herkes tarafından bilinebilir, belirlilik içerir. Her durumda aynı şekilde, her koşulda aynı şekilde uygulanır. Yasanın bu kendi özelliğinden kaynaklanmaktadır. Öyleyse şeklen varlığı da bir yasanın bir yasal dayanağın olması da yeterli değil. Bu yasaya kişiler tarafından erişilebilir olması lazım. Öngörülebilir ve belirlilik ilkesinin geçerli olması lazım. Bu hukuk devleti ilkesinden geliyor arkadaşlar. Çünkü şöyle düşünün.
Kişi bir hak ve özgürlüğe sahip ama onun hangi durumlarda nasıl bir müdahaleye uğrayabileceğini, o hak ve özgürlüğünün sınırının nasıl çizildiğini bilmesi lazım ki onu norm alanını, kapsamını bilebilsin. Yani o hak ve özgürlüğü nasıl kullanacak? Ne zaman bir müdahale olur? Müdahale olursa o müdahale halinde bir hak ve özgürlüğü doğar mı? Onun ne gibi bir doğuracağı etki vardır? Yani bir tanımlılık bakımından bunları önceden bilebiliyor durumda olması lazım. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Yani şeklen bir yasanın varlığı yeterli değil. Bu yasaya erişebiliyor olması lazım bireylerin. Önceden düzenlenmiş, öngörülebilir nitelikte olması lazım. Temel yasallıktan anladığımız şey bu. Anayasaya baktığımızda da arkadaşlar en başında söyledim. Sözleşmenin 5. maddesi anayasanın 19. maddesine karşılık gelmekte. Genel itibariyle anayasanın 19. maddesi sözleşmenin 5. maddesi ile uyum içerisinde olduğunu görüyoruz. Orada da tıpkı sözleşmede hakkın kapsamı ve istisnalarına yer verildiği gibi anayasada da aynı şekilde benzer istisnalar yer almış. Bu istisnalar, bu güvenceler genişletilemez olduğunu yine aynı şekilde görüyoruz. Anayasa bakımından da geçerli. İstisnaların ortaya çıkmasında dedik, yani istisnadan anladığımız şey hakka yapılacak olan bir müdahale ama koşulları sözleşmede ve anayasada yazılı bir şekilde belirtilmiş, önceden belirtilmiş olan istisnalar.